Selamünaleyküm Abdurrahman Bey. Vallahi gidişat bu şekilde. Kafaları bir tur aldık öyle yüksek gidenler. Burada cam ser işte araya da bir demiş miyim önce hatırlamıyorum, bir ara suyu yaptım. Biraz suyu alan, zayıf alan yeri var burada. Çağır. Oraya damlamayı üçledim. Yoğun gübre sulama var. Dün toplandı bu. İkinci kırım yaptık desem olur yani.